Sohbetlerimize devam ediyoruz sevgili seyirciler. Konuğumuz isotlar Motosiklet Operasyonları Direktörü Ali Erokan Karakoç. Geçen sefer çok keyifli bir sohbet olmuştu. Tadı damağımızda kaldı. Şimdi bu sefer biraz iki bin yirmi üçü değerlendirelim istiyorum. Çünkü çok güzel bir sene geçirdik. Her ne kadar zor gözükse de hem otomotivde hem motosiklette oldukça başarılı kapandı. iki bin yirmi üçün değerlendirmelerini alabilir miyiz? Bir de ondan sonra iki bin yirmi dört öngörülerinizi merak ediyorum. Çünkü bu kadar zor geçen bir seneden sonra iki bin yirmi dörtte neler olacak? Özellikle motosiklet sektöründe çok merak ediyorum.
Vallahi biz de merak <laughs> ediyoruz gerçekten. Hoş geldin Murat, teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, gerçekten ilginç bir yıl oldu. iki bin yirmi üç, e, evet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıydı en önemlisi. Akabinde kötü başladık maalesef, Şubat ayında bir felaket yaşadık, deprem. Ee, Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde. E, fakat bunun devamında tabii hem dünyadaki konjonktürde hem Türkiye özelinde çok enteresan şeyler de yaşadık açıkçası. E, bu zamana kadar görülmemiş bir e, ekonomik hareketlilik de yaşandı. E, en fazla da bundan otomobil endüstrisi, e, beraberinde tabii ki motosiklet faydalandı. E, bu tabii aynı zamanda toplumsal bir fayda da yarattı e, ulaşım adına. E, yıl sonuna geldiğimizde bütün bu e, hadiselerin sonunda bir milyonu geçkin bir, oldukça geçkin bir otomobil pazarı ve dokuz yüz elli yedi bin adetlik tescil olmuş, plakalanmış motosiklet rakamıyla iki bin yirmi üçü bitirdik. Bu gerçekten güzel bir yere ulaştı. Bunu da görüyor. Buradan da şunu çıkartıyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Şu ya da bu şekilde doksan milyonluk büyük bir ülkede yaşıyoruz. Kuvvetli bir ülkede yaşıyoruz her şeye rağmen. Bu nedenle de insanların artık bir noktadan bir noktaya mobil olması gerekiyor. Pandemi sonrasındaki artan bu bireysel ulaşım ihtiyacı ve ülkemizin aynı harita üzerinde gördüğümüz gibi köprü bir ülke olması ve insanlarımızın kendine has dinamiği otomotiv sektörünü de bu şekilde etkiledi. Motosiklet de doğal olarak bundan etkilendi. Burada tabii geçen programda da konuştuk, bazı bir takım yerel ve küresel dinamikler var. Otomobili işletme maliyeti, motosikletin işletme maliyeti, genel giderler, artan akaryakıt maliyetleri gibi baktığımızda bir taraftan da tabii ne olursa olsun göreceli olarak Avrupa'da, hatta belki de dünyadaki en genç ve en dinamik nüfusa sahip ülkelerden birisiyiz. Bu da yeni jenerasyonun araç sahipliği, hareketli olma, ulaşım ihtiyacını görme adına kick scooter dediğimiz aletlerden işte motosikletlere ya da otomobillere kadar varan geniş bir yelpazede ürün ve e, hareketlilik yaratıyor. E, burada tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Bizim bu e, dokuz yüz elli yedi bin adetlik motosiklet pazarında her ne olursa olsun ekonomik nedenlerle tercih edilen dört yüz yetmiş bin adetlik bir taban kitle var. Bu dört yüz yetmiş bin e, civarı olan adet e, yine bizim e, yüz bin liranın altında olan e, işte daha uygun maliyetli, basit elektrikli, burada mesela lityum iyon bataryalı motosikletler pek yok açıkçası. Basit asit bataryalı motosiklet, akülü, yani klasik akülü motosikletler, elli C C'lik motosikletler, genelde yüz yirmi beş C C'nin altında kalan grup var.
Akülüler var değil mi? Akülüler var. Evet. Hı hı.
Yani burada işte nasıl diyeyim ben, aşağı yukarı kırk elli bin lira bantından seksen doksan bin lira bantına kadar K D V, Ö T V dahil olan ekonomik ürünler var.
Hı hı.
Bu ürünlerde genelde insanların günlük ulaşım ihtiyaçlarını çözmeye yönelik. Çünkü ya düşük elektrik sarfiyatına sahip ya da oldukça düşük yakıt tüketen, şöyle söylemekte hata olmaz, yüz kilometrede üç litrenin altında işte bir iki litrelik yakıt tüketen benzinli motosikletler ve basit elektrikli motosikletler, hatta kısmen bisikletler diyeyim iki yüz elli wattın üstünde.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da tabii e, buradan da şunu görüyoruz, her şeye rağmen ekonomik nedenlerle de bir ulaşım ihtiyacı var ve bu ulaşım ihtiyacında da yaklaşık dört yüz yetmiş bin adetlik bir e, taban pazar var. Diğer
Dikkatimi çeken bir nokta da hani biz elli bin seksen bin bantı gibi bir rakam görüyoruz ama elli binin altındaki ürünlere de talebin aslında fazla olduğunu görüyorum.
Doğru.
Çünkü e, böyle çok kısa mesafede ulaşım yapan hani bakkal, e, manav gibi ufak esnafın, KOBİ'lerin tercih ettiği servise minik böyle onlar daha elli binin altındaki daha basit, daha pratik, hatta yaya trafiğine açık, e, araç trafiğine kapalı yerlerde de kullandıkları için elektrikli araçları e, orada da daha ekonomik davrandıklarını görüyorum.
Doğru. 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 Servis sektörü dediğimiz doğru. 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 Doğru.
Dolayısıyla bu dört yüz yetmiş binlik bant ekonomik çözümler açısından çok çok önemli.
Kesinlikle.
Yani burayı kaybetmemek lazım. E, bu kuryelerin bizim hani artık alıştık ki eve hep sipariş veriyoruz, bir ihtiyacımızı gideriyoruz ki ben özellikle bunun e, engelli insanlar, yaşlı insanlar, e, hastalıklar arttı, evden çıkamayan insanlar, çocuklu insanlar için de çok iyi bir çözüm olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet. Doğru. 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 Kesinlikle.
Onlara anında yanıt verebildiği için, hızlı çözüm sunabildiği için bu mobilite kavramının bu kısmının, özellikle ekonomik ve ticari kısmının korunması gerektiğini düşünüyorum. Yaklaşık dört yüz seksen bin bantında da e, bireysel kullanıcı evet motosikleti aldı ama burada da e, dikkatimi çeken bir konu var. O da şu: büyük C C'li motosikletlerden artık daha böyle e, küçük C C'li hatta maxi scooter hem şehir içi hem şehir dışı kullanımı e, halledecek E, ulaşım araçlarına biraz daha talebin arttığı gibi bir e, düşünceye kapıldım. Yanılıyor muyum?
Valla çok doğru. Yo yo çok doğru, haklısın. Ee, orada çok enteresan bir husus var bizim de gözlemlediğimiz. Yani bu e, dört yüz seksen bin adetlik grubun içerisinde evet e, yüz yirmi beş C C'den birazcık geniş açalım işte iki yüz elli C C, çünkü üç yüz C C'de bir Ö T V değişikliği söz konusu doğal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, oradan sonrasına baktığımızda bu da kendi içinde ikiye bölünüyor aslında. Yani bu dört yüz seksen bin adetlik pazarın da yine nereden baksak e, iki yüz binin üstünde üç yüz bine yakın kısmı e, yüz yirmi beş C C'den iki yüz elli C C'ye kadar olan temel ulaşım grubu, günlük ulaşım grubu, özellikle büyük şehirlerde işte işe, okula vesaireye gitmek için kullanılan motosikletler ve çoğunlukla da maxi scooter dediğimiz motosikletler.
Hı hı.
Ondan sonra diğer tarafta da e, yaklaşık işte bu e, üzeri kalan iki yüz bine yakın rakam diyeyim kabaca. Hani çok rakamlarla <laughs> izleyicilerimiz de kafasını karıştırmayalım ama o tarafta da büyük hacim grupları var ama bu büyük hacim grupları e, tespitiniz çok doğru.
Hı hı hı.
E, olabildiğince yine kendi içinde ekonomik. Yani bu beş yüz, yedi yüz elli C C, sekiz yüz C C ya da bin C C'ye kadar e, tabir edebileceğimiz kısmen hobi, tamamen hobi değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, ne olursa olsun motosiklette evet bin C C'nin üstü doğruya doğru hobi. Yani artık tamamen farklı bir noktaya hitap ediyor. Daha uzun mesafe seyahatleri, daha macera sürüşleri, e, işte ne bileyim işte örneğini gördüğümüz dünya gezginleri, Avrupa gezginleri vesaire gibi e, addedebiliriz bunu.
Hı hı.
Ama orada da e, böyle bir şey var, böyle bir eğilim var ve o kategorideki e, özellikle vitesli motosikletlerden ziyade maxi scooter dediğimiz e, ürünlerle e, kullanıcılar genelde iki kişi.
Hı hı.
Zaten Türk motosiklet kullanıcısı iki kişi kullanmayı seviyor bir şekilde. Ya işte sabahleyin çocuk okula götürülüyor, ya işte arkadaşıyla, eşiyle, dostuyla işe gidiyor, geliyor, ya kendi işini görüyor. E, öyle bir eğilimimiz var. Yani bizi Avrupalı'dan e, ayıran en önemli özellik de o. Türk motosiklet kullanıcısı her halükarda iki kişi motosiklet kullanıyor çoğunlukla.
Hı hı. Tabii burada e, bizde bir faktör daha var. E, motosiklet hep tehlikeli bir ulaşım aracı olarak görüldü. Ne zaman motosiklet desek aman tehlikeli, iki tekerlekli dendi. Doğru. Ama son yıllarda bu tabii yavaş yavaş yıkıldı. Bunu yıkarken de maalesef tabii ki otomobilde de böyleydi, böyle bir süreç yaşamıştık. Kadınlar biraz arkadan geliyor.
Doğru.
Halbuki kadınlar için de çok güzel eğitimler var.
Var.
Sırf kadınlara verilen eğitimler var. Yani motosikleti kullanabileceklerini, o ağırlığı kaldırabileceklerini gösteren, ben onlara da buradan bir çağrı yapmak istiyorum.
Doğru.
Bu eğitimlere katılsınlar.
Doğru.
Motosiklet onlar için de bir ulaşım aracı. Çok değil ama iyi bir sayı, az bir sayı olsa da iyi bir sayıda kadın kullanıcı da var. Yollarda görüyorum. Onlara da ben teşekkür ediyorum. Çünkü onların sayesinde bu trafik biraz daha düzeliyor. Onların olduğu yerde biraz daha böyle erkekler kendine çeki düzen veriyor. O çok hoşuma gidiyor.
Valla doğru Murat, yani doğrusunu söylemek gerekirse burada e, genelde motosiklet e, kullanıcıları Empati yapmayı seven insanlardır. Bir de her halükarda motosiklet kullanıcıları, e, yanlış anlaşılmasın söylediğim ama daha da iyi otomobil kullanırlar açıkçası, motosikleti hazmederek kullanan e, kullanıcılardan bahsediyorum. Bu e, kadın sürücüler için de geçerli. E, hani e, eşimden de örnek vereyim. Eşim de <laughs> bir olmasa da çok profesyonel bir motosiklet kullanıcısı ve e, motosiklet e, kullanıldığı zaman e, algıda seçicilik artıyor, daha dikkatli olunuyor. Cihazın özelliğinden dolayı bu sürüş kalitesini de arttırıyor. Tabii işin eğitim boyutu var, yaşadığımız bir takım farklı olaylar var. Bunlara da programın ilerleyen dakikalarında değiniriz ama doğruya doğru biz bunu birçok ülkede görüyoruz. Avrupa'da da Asya'da da kadın sürücülerimiz arttıkça bence trafiğin kalitesi de artacaktır. İnsanların birbirine saygısı da artacaktır. Centilmenlik de artacaktır. Çünkü o konuda da açıkçası ilerlemeye ihtiyacımız var. Daha almamız gereken mesafeler olduğuna inanıyorum ben de.
Evet, e, şimdi sayılar artıyor ama şu konunun altını çizip bir devam edelim istiyorum. Motosiklet sayısı artsa da işin aslına baktığımızda bu işin ekonomisinin ne kadar önemli olduğunu, alım gücünün insanların çok üst segmentlere hem otomobilde hem motosiklette yetişemediğini görüyoruz. Dolayısıyla burada bozulacak dengeler, hani bir ne bileyim çok ekstrem bir kur artışı, bir vergide bir e, değişiklik bu işin e, yapısını bozacak. Dolayısıyla insanların mobilite e, ulaşımın için, yani mobilite için elinden bu cihazı alacak gibi geliyor bana. İnşallah bu sistem bozulmaz, sayı artarak devam eder, oturur, kurallar da oturur, kadın sürücüler de artar.
İnşallah.
Peki şimdi bunları konuştuk. iki bin yirmi dördü nasıl öngörüyorsunuz? iki bin yirmi üçün ışığında iki bin yirmi dört Türkiye'de nasıl gerçekleşir?
Yani e, iki bin yirmi dörtten önce biraz önce söylediklerini ben de tamamlamak isterim açıkçası. Orada e, bir e, ulaşım ihtiyacı var ve motosiklet ne olursa olsun aslına bakacak olursak çevre dostu bir taşıt. Yani bunu hiçbir şekilde yadsıyamayız. Neticede çok az yakıt tüketiyor, işletme gideri düşük. E, ülkemiz akaryakıtta yurt dışına bağlı ve bizim ekonomik çözümlere ihtiyacımız var. Bu da bunun da bence en basit yolu motosiklet. Çünkü bunu özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hem Asya'da hem Avrupa'da dünyanın her yerinde gördü. Dünya ekonomisi bunu ispatladı. Bizim de bu ilerleme sürecinde, ülkemizin ilerleme sürecinde motosiklet gibi az yakıt tüketen ekonomik hı hı. bir ulaşım alternatifine ihtiyacı var. Bunun da desteklenmesi gerekiyor açıkçası. E, hala hazırdaki yapının korunması, belki de e, bir takım sübvansiyonların e, tanınması hı hı. gerçekten bu manada iyi olur. iki bin yirmi dört e, sorununa gelecek olursak, e, orada iki bin yirmi dört ile alakalı ümitliyiz e, her halükarda. Çünkü neticede belki birazcık e, küresel iklim değişimi, gerçi dışarıda şu anda bayağı bir sağlam <laughs> yağmur yağıyor, hava soğuk, çok şükür kışı da yaşıyoruz, yağmura da ihtiyacımız var tabii ama diğer taraftan da uzayan sezonlarla, yani eskiden E, hemen hemen Türkiye ortalamasında bundan yirmi sene önce e, altı ay motosiklet kullanılır, altı ay motosiklet kullanmaz gibi bir durum vardı. Sektör de daha küçük ve sezonluktu doğrusunu söylemek gerekirse. Şu anda artık o iş sezonluk olmaktan çıktı. Yani hani e, İstanbul ya da Marmara bölgesini göreceli olarak Türkiye'nin kuzeyi addedecek olursak, Karadeniz'i ayrı tutuyorum. Burada İstanbul'da bile işte hani on iki ay kullanılıyor, on ay çok rahat hususi kullanıcılar kullanıyor. Hatta işte daha önce de sohbetini yaptık bunun seninle. D yüz karayolunda İstanbul özelinde konuşuyorum ya da köprü geçişlerinde günlük olarak ticari kullanıcıların haricinde tam takım giyimli, e, vitesli ya da maxi scooter kullanıcılarını işte işe giderken, okula giderken günlük trafiğin içerisinde e, böyle sağımızdan solumuzdan vızır vızır e, akarken görüyoruz. Tabii ki trafik kurallarına uymaları <laughs> koşuluyla o e, anonsumuzu da yapmış olalım.
Evet, bu sayılar artıyor. iki bin yirmi dörtte nasıl bir adet bekliyorsunuz? Yani bir milyona yaklaşan bir pazar vardı. bir milyonu bu sene geçebilir mi?
Şöyle, e, doğrusunu söylemek gerekirse bu bir e, taban diyeyim. E, bu tabanda tutunmakta fayda var sağlıklı büyümesi açısından. Hı hı. Çünkü burada şöyle bir realite var. Özellikle yerli üreticilerle, e, biz henüz yerli üretici değiliz, e, ithal tarafındayız ama hı hı. pazarın, yerli pazarın bir noktaya gelmesi küresel oyuncuları da Türkiye'ye çekecektir. Çünkü Türkiye neticede e, köprü bir ülke. Tam hani böyle klasik haritada hep söylediğim bir şeydir. Dünyanın ortasında yer alan bir ülke. Buradan doğuya, batıya, Kuzey Afrika'ya, Avrupa'ya, her tarafa gidebilirsiniz. O nedenle küresel üreticilerin bu son gelişen ekonomik ve e, politik gelişmeler ışığında gelmeleri adına belli bir pazarın olması ki bu pazarın da yine benim beklentim iki bin yirmi dört için yedi yüz bin sekiz yüz binden az olmayacak bir düzeyde kalması ulaşım ihtiyaçları ve realiteden dolayı bu sektöre yatırımı da getirecektir. O nedenle yine bu sektörün teşvik edilmesini bir taraftan da yasal düzenlemeler, efendim ehliyet, bu işin kültür haline getirilmesi adına sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarıyla da e, takip edilmesini, e, ileri itilmesini istiyoruz, bekliyoruz açıkçası.
Evet, bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum ama daha konuşacak çok konumuz var. Bir sonraki bölümümüzde yüz yirmi beş C C kullanımı B sınıfı ehliyetle geçerli olacak mı olmayacak mı onu konuşacağız. Ve hemen önümüzde motosiklet fuarı var biliyorsunuz, Motobike İstanbul. Motobike İstanbul'da bizleri neler bekliyor, nerede yapılacak, ne zaman yapılacak ve tabii ki iki bin yirmi dörtte motosiklet sektöründe ürünler ne yönde evrilecek? Yine Ali Erokan Karakoç'la beraber.